Evet Serdar abi. Yeni yılda beklentileri ne?
Abi dün nasılsa bugün de böyle. Bir değişiklik yok ki.
Ne bekliyorsun yani?
Hiçbir şey beklemiyorum ki.
Peki bir soru daha. 3 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Ne?
3 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Belki topraktayım. Bilemem.
Yani hedefin yok mu?
Yok abi, bir hedefim yok. Hedef buraya kadar bitti zaten.
Tamam sırası. Niye kadar kaçıyorsun hadi? Kadir aynı soru sana da soruyorum. <laughs> Saklanma lan. Niye lan?
Hayır bak, hayır beni alma, yok. Ben hiç öyle sevmem bak yani.
Kadir. <laughs> Abi şaka mısınız ya? Tam o da soru cevapla hadi. Hadi yeni yılda ne bekliyorsun hadi. Beklentileri alayım lan hadi. Videoyu kapatacağım.
Kapat abi.
<laughs> Serdar bunlar ne oluyor bunlara ya?
Ya bunlar abi ne diyeyim yani, hala çekiyorsun ben demek ki.
He?
Artık şu anki gençler ya
Dur ışığı açayım da ışık daha şey olsun. Abi.
ya şey gibi o, düğün salonu gibi burası abi.
<laughs>
Kapat ışıkları. Kapat abi.
Abi dur abi ya. Kadir Bey sen böyle alalım buyurun.
Abi yok yok, dur abi.
Abi.
Abi şaka gibi ya. Tam o da cevapla. Hadi cevapla. Tek ikinci soru cevabı ver. 3 yıl sonra kendine de gülüyorsun. Hala 3 yıl sonra kapalı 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 adına gülüyor abi <laughs> kendini.
Abi. <laughs>
Abi yok hani utangaç olmayın ya.
Abi şu anki gençlik zaten utanıyor. Yani bunu yapacak bir şey yok ki.
Ne o abi yok yeni nesil ne de utanıyor ya.
Yani bunları köşeye sıkıştırmak istersen kamerayı açman gerekiyor demek ki. Yani.
<laughs> Abi ne bileyim ya. Ya vallahi geldim merak ettim ya. Bakın 3 yıl sonra kendine de görüyorsun. Siz bekarsın belki 3 yıl sonra çocuğunuz olacak.
Hadi kartı bana ver lan geleyim.
Ha, dur buna sorayım.
Abi kadına sorayım abi.
Ben yok lan.
<laughs> Ay, hadi yakaladım. Gel. Gel kaçamaz.
Valla çok da yakışıklıyım abi. Kabul edilemeyeceğim.
Hadi ha söyle.
Ne söyleyeyim abi?
Yeni yılda ne peki? Beklentileri alalım, hedefleri alalım.
Para.
Para kazanmak.
Evet.
<laughs> Peki, 3 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
3 yıl sonra.
Evet.
Dubai'de.
Yok abi.
Ya ciddi ol, ya ciddi, biraz ciddiye de davet ediyorum seni hadi.
Yok lan.
3 yıl sonra.
Daha perişan etti bizi ya.
3 yıl sonra.
Büyük ihtimalle kocanda bir çocuk olacak.
3 yıl sonra Bursa'da olabilirim abi.
Kocan da çocuk olacak.
Abi ne bileyim abi bekar da evlenecek bu yani.
Bursa'da olabilirim.
Bursa'da. Serdar abi evet.
Bursalı.
<laughs> Tamam. Hacer Hanım sen böyle alalım.
Ben abi istemiyorum ya.
Tamam o da cevapla. Tamam siz bilirsiniz.